Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi, huzuruna gelip el açtık. Dualarımıza icabet edeceğini, fazl-ı kerem sahibi olduğunu, istediğimiz her şeyin hayırlı olup olmadığını bilip ona göre muamele ettiğini bilerek senden istiyoruz. Allah'ım, sen çok affedicisin ve affetmeyi seversin. Beni de affeyle. Allah'ım, bana rahmet kapılarını ve fazl-ı kerem hazinelerinin kapısını aç. Sen ikram edenlerin en keremlisisin. Allah'ım, doğu ile batının arasını nasıl uzaklaştırdınsa beni de günahlarımla öylece uzaklaştır ya Rabbim. Allah'ım, günahlarımın tamamını, küçüğünü ve büyüğünü, ilkini ve sonunu, gizlisini ve açığını bağışla ya Rabbim. Allah'ım, İhlas suresinin hakkı için bizi kendi iradesiyle ihlaslı olan ve senin ihlaslı kıldığın kullarından eyle. Allah'ım, gönlümde olanı hakkımda hayırlı eyle. Hakkımda hayırlı olana gönlümü razı eyle. Ey Rabbimiz, peygamberlerin yoluyla bize vaat ettiklerini ver. Kıyamet günü bizi rezil etme. Rabbim, bizi kitabınla amel etmeye ve peygamberin sünnetine uymaya muvaffak eyle. Allah'ım, boynumu ateşten koru. Cehennem zincirinden ve halkasından beni muhafaza eyle. Allah'ım, Sırat köprüsü üzerinde ayakların kaydığı günde ayaklarımı sabit kıl. Allah'ım, amellerim kabul edilmiş, günahlarımı bağışlanmış ve kazancımı sonsuz kıl. Allah'ım, beni rahmetine boğ, bereketlerinden üzerime yağdır ve beni arşının gölgesi altında gölgelendir. Allah'ım, cenneti ve içindeki nimetleri senden isterim. Cehennemden ve içindeki kızgınlığından sana sığınırım. Allah'ım, bana Allah korkusu ver. Günahlarımı bağışla. Hangi yerde olursa olayım beni iyi yola çevir. Ey bu yerlerin hakimi! Senin bahtına düştüm. Sana dehalet ediyorum ve senin rızanı istiyorum. Allah'ım, selametle bizi yaşat. Selam evine bizi koy. Rabbimiz, sen yücesin. Hamd sanadır ve senin içindir. Ya Rab, bize senin sevdiklerini sevdir. Bizleri razı olduğun işlerle meşgul eyle. Allah'ım, senden sevgini ve seni sevenlerin sevgisini, senin sevgine ulaştıracak ameli talep ediyorum. Allah'ım, huşu duymayan bir kalpten, ağlamayan gözden sana sığınırım. Rabbim, bize yeryüzüne sevgiyi, barışı, huzuru ve neşeyi yaymak nasip eyle. Allah'ım, kendisine hakla batılı ayırt eden Kur'an-ı Hakim inen zata, onun âli ve ashabına salat ve selam eyle. Allah'ım gaflet, günah ve faydasız amellerle başıboş yaşamaya devam eden kullarına merhamet eyle. Rabbim yeryüzünde yoksulluktan, çaresiz durumda olan bütün kardeşlerime yardım elini uzat. Allah'ım sözlerimi kalbimden çıkarayım diye ve gerektiğinde konuşup gerektiğinde susayım diye bana yardım et. Allah'ım senin aşkına, senin nuruna, senin hikmetine saf bir ayna eyle beni. Rabbim bana sonra gelecekler içinde iyilikle anılmayı nasip eyle. Rabbim sahip olduklarımızın bolluğuyla sana olan muhtaçlığımızı unutursak bizi uyandır. Rabbim bize sonsuzca eşlik et. Bizi sonsuzluğun ülkesinde kendine komşu eyle. Rabbimiz biz nefsimize zulmettik. Eğer sen bize merhamet etmezsen biz hüsrana uğrayanlardan oluruz. Ya Rab beni kaderine razı, rızkına şakir kullarından eyle. Rabbim akşamın karanlığı çöktüğünde benimle ol ve beni nurunla aydınlat. Rabbim beni ve ailemi zalimlerin ve kafirlerin kötülüklerinden muhafaza et. Allah'ım beni kibirle dolaştırma, ön yargılarla oynaştırma ve öfkeyle buluşturma. Allah'ım dinine yönelenleri koru. Onları sensiz, dostsuz ve yardımsız bırakma. Rabbimiz bizleri rızana ermek dileğiyle korku ve ümitle gece gündüz sana dua edip yalvaran kullarından eyle. Ya Rab bana, bana layık olanı değil sana layık olanı ver. Allah'ım bana beklenmedik yerlerdeki iyi şeyleri ve beklenmedik kimselerdeki güzellikleri görme yeteneği ver. Allah'ım bizi sana muhtaç olma şuuruyla zenginleştir. Sana ihtiyaç duymama yoksulluğuna düşürme. Rabbim senden başka hiçbir şey olmayacak kadar zengin eyle beni. Allah'ım nefsimize celalinle, kalbimize cemalinle, hayatımıza hikmetinle, hatalarımıza rahmetinle muamele eyle. Allah'ım hastalığı artan, şifası güçleşen ve senden başka sığınacak ümidi olmayan kullarına merhamet et. Allah'ım Habibin nurlarının deryası, sırlarının naşiri, saltanatının tellali olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Rabbim kudretinin dokunuşuyla göğsümde saf bir kalp halk eyle. Ey Rabbim varlığını hissettir ve bana lütfunla hoşnutluğunun yolunu göster. Ey Rabbimiz bize indirdiğin kitaba inandık, Resul'e de uyduk. Bu halde bizi şahitlerle beraber yaz. Allah'ım Sen dilediğin zaman zor ve çetin olanı kolay ve yumuşak kılarsın. Benim zor işlerimi kolaylaştır ya Rabbi. Allah'ım, şirkten, şüpheden, münakaşadan, kötü ahlak ve kötü zandan sana sığınırım. Allah'ım, senin gazabından, kullarının şerrinden, şeytanların telkinlerinden sana sığınırım. Allah'ım, ölümün şiddetine ve ölüm sekeratına karşı bana yardımcı ol. Allah'ım, düşman topluluğunun kötülüklerini def etmeni istiyor ve onların şerlerinden sana sığınıyorum. Allah'ım, ahlakın, amellerin ve nefsin isteğinin fenalıklarından sana sığınırım. Allah'ım, dünyada ve ahirette rezil ve zelil olmaktan sana sığınırım. Allah'ım, küfürden, fakirlikten, kabir azabından, hayatın ve ölümün fitnelerinden sana sığınırım. Allah'ım, her canlının şerrinden ve her hasetçinin kem gözünden sana sığınırım. Allah'ım, borç yükünden ve azgın insanların üzerime gelmesinden sana sığınırım. Allah'ım, Kur'an'ı bizim için dünyada yoldaş, kabirde arkadaş, kıyamette şefaatçi, sırat köprüsünde nur eyle. Allah'ım, tarafından bana mağfiret buyur, bana merhamet et. Çünkü sen gafur ve rahimsin. Ey Rabbimiz, kıyamette hesap için kalkacağımız gün ben, ana babamı ve bütün iman edenleri mağfiret eyle. Allah'ım, tarafından bana mağfiret buyur, bana merhamet et. Çünkü sen gafur ve rahimsin. Ey Rabbimiz, kıyamette hesap için kalkacağımız gün beni, anamı babamı ve bütün iman edenleri mağfiret eyle. Ey Rabbimiz, biz iman ettik. Bizim günahlarımızı bağışla ve bizi o ateşin azabından koru. Allah'ım, senden hidayet, takva, iffet ve zenginlik isterim. Allah'ım, senin sevgini ve seni sevenlerin sevgisini ve beni senin sevgine ulaştıracak amelleri istiyorum. Allah'ım, Peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayır olarak senden ne istediyse ben de onun aynısını istiyorum. Allah'ım, Peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hayır olarak senden ne istediyse ben de onun aynısını istiyorum. Ya Rab, beni sana yönelenlerin en fazla yöneleni, rahmetine yaklaşanların en çok yaklaşanı yap. Ey Rabbim, her türlü fesatçı ve bozguncular topluluğuna karşı bana yardım et. Ey Rabbimiz, bize tarafından bir rahmet ver.
Ve işimizden bizim için bir kurtuluş yolu hazırla. Ey Rabbimiz, üstümüze sabır yağdır. Bizi Müslüman olarak öldür. Allah'ım, iman zinetiyle beni güzelleştir. İmanı bana hidayet sembolü kıl. Allah'ım, kulak ve gözlerime kuvvet ver. Onları bana bağlı kıl. Bana haksızlık edene karşı yardım et. Rabbim, göğsüme genişlik ver. İşimi kolaylaştır. Dilimde de düğümü çöz ki sözümü iyi anlasınlar. Allah'ım, Kur'an'ın bereketiyle sıkıntılarımızı kaldır. Hastalarımıza Kur'an sayesinde şifa ver. Rabbim, beni bağışla, tövbemi kabul eyle. Sen tövbeleri çok çok kabul eden merhamet sahibisin. Allah'ım, yediğimiz yemekte bize bereket ver ve bize daha hayırlarını yedir. Rabbimiz, bizi inkar edenler için bir fitne konusu yapma. Çünkü mutlak hüküm sahibi sensin. Ey Rabbim, ben bilgimin olmadığı şeyi senden istemekten sana sığınırım. Suyu tertemiz kılan ve bizim için İslam'ı nur kılan Allah'a hamdü sena ederim. Allah'ım, bize dünyada iyilik ve güzellik, ahirette de iyilik güzellik ver. Bizi ateş azabından koru. Ey Rabbimiz, beni, annemi, babamı ve bütün müminleri hesap gününde bağışla. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.